Özdemir, Sigorta Primleri Genel Müdürü.
Uğur Koç, Sosyal Güvenlik Kurumu.
Feyyaz Kurtuluş, Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Güvenlik
Müdür Yardımcısı Vekili. Şule Merih Tekir, Hazine ve Maliye Bakanlığı Hazine
Saadettin Akyıl, Çalışma.
Feyyaz Kurtuluş, Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Güvenlik
Onur Gök, Hazine ve Maliye Bakanlığı Finansal Piyasalar ve Kambiyo Genel Müdürü.
Yiğit Yaşar, Hazine ve Maliye Bakanlığı Borçlanma Genel Müdürü.
Maliye Bakanlığı Genel Müdür Yardımcısı.
Şenol Şentürk, Türkiye Sigorta Birliği.
Komisyonumuzun saygıdeğer üyeleri, sayın teklif sahibi, çok değerli milletvekillerimiz, kıymetli bakan yardımcılarımız, kamu kurum ve kuruluşlarımızın kıymetli bürokratları, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Komisyonumuzun ikinci birleşimini açıyorum. Bu ikinci birleşim ama komisyon olarak ilk toplantımız. Ben her şeyden önce yirmi sekizinci yasama dönemi, döneminin memleketimiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Üyelerimize yeni dönemde kolaylıklar diliyorum. İnşallah Plan ve Bütçe Komisyonumuz önceki dönemlerde olduğu gibi özverili çalışmalarına devam ettirerek ülkemiz ve milletimiz için hayırlı işlere imza atmaya devam edecektir. Gündeme geçmeden biraz daha basın mensupları burayı açarlarsa detay görüntülerini aldıktan sonra kendilerini salonun dışına davet edeceğim. Gerekiyor. Bu kapsamda yirmi sekizinci yasama dönemi sonuna kadar komisyonumuza tam tutanak tutulmana gelen depremlerin yol açtığı ekonomik kayıpların telafisi için ek motorlu taşıtlar vergisi hakkında kanun teklifi bulunmaktadır. Değerli sunuma geçmeden önce komisyon salonunda bulunan kurumlarımızın temsilcilerinin kendilerini tanıtmasını olacaktır. Buyurun.
Buyurun lütfen.
İlhan Hatipoğlu, Hazine ve Maliye Bakanlığı Bakan Yardımcısı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Bakan Yardımcısı.
İsa Bekir Bayraktar, Gelir İdaresi Başkanı.
Başkan Yardımcısı.
Mehmet Arabacı, Gelir İdaresi Başkan Yardımcısı.
Daire Başkanı.
Özgür Obalı, Türkiye Sigorta Birliği Genel Sekreteri.